U-drill kovanlar arka tarafı kapalı olduğu için su kaçağını engeller ve suyu tam verim ile takımın ucuna yönlendirir. Redüksiyon kovanlarda ise arkası açık olduğu için su kaybına neden olur. Bu yüzden takımın ucuna yeterli su ulaşmaz ve takıma, parçaya, makineye zarar verebilir. U-drill kovanlarda su kanaldan ilerler, arkası kapalı olduğu için kullandığınız takımın ucuna suyu yönlendirir. Bu sayede özellikle delik delme işlemlerinde U-drill kovanlarını kullanmanız, hem karbür uç hem de takım ömrü açısından size avantaj sağlar. İçten su vermeli karbür matkaplar, matkaplar ve içten su verme kullanacağınız diğer takımlarda suyu kesim noktasına yönlendirmek istiyorsanız U-drill kovanlarını kullanabilirsiniz. Tekoma U-drill kovanlarını bayilerimizden tedarik edebilirsiniz.